Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Bu videoda 350 dolarlık bir bakiyemiz mevcut. Bunu harcamadan önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Açıklama kısmına sizlere Hellcase linkini bırakıyorum. Link üzerinden giriş yaptıktan sonra şuraya promo kodu kısmına lowc yazıp Apply tuşuna basmanız yeterlidir. Hesabınıza %10 bonus etkinleşiyor. Aynı zamanda 70 cent bakiye alabilirsiniz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. Şurada Knife Life var. Hemen bunu deneyelim. Birçok kez buradan ilgimi çeken itemler çıkmıştı. Buradan da güzel bir item alırsak bence inanılmaz güzel olur. Baya güzel bir item geldi diyelim. Flip Knife diyorum pardon, ismi neydi? Knife Life CS2 Case by Hellcase. Buradan umarım güzel itemler alabiliriz. Şansımı zorlamaya devam ediyorum. Evet, buradan da bir item çıkmadı. Bize item verir misin artık? Bize güzel bir item ver. Ben de size çekilişler düzenleyeyim. Evet. Biliyorsunuz ki bu aralar Twitter'da aktifim. Baya bir güzel çekilişler düzenliyorum. Her gün, her gün olmasa da 2-3 günde bir 30 dolarlık, 36 dolar, 50 dolar civarı. Tabii daha büyük bıçaklar olsun. Farklı itemler, farklı çekilişler hepsini düzenlemeye devam edeceğiz. Sadece abone olup takipte kalın ve Twitter'ı da aksatmayalım. Aksatmayın pardon. Evet, buradan herhangi bir bıçak gelmedi ama açmaya devam edeceğim. Kasayı beğendim. Kasanın rengi benim gözlerimi kamaştırdı. Evet, Night Terror. Ne kadarmış? 3 dolar. Sat baba, bir kez daha aç. Soldan baya güzel itemler akıyor. Görebiliyorsunuz siz de. Upgrade bölümüne geçmek isterdim ama upgrade bölümü nedense kapalı. Herhalde bakımdadır. Ya da yeni özellikler gelebilir. Biz de beklemedeyiz. Umarım güzel özelliklerle birlikte geri gelir. Çünkü upgrade bölümünü özledim. Hemen bir kez daha açıyorum.
Buradan illa bir bıçak almak istiyorum. Çünkü şurada bir bayonet falan gördüm. M9 bayonet. Evet, herhangi bir item daha henüz alamadım. Acı buradan hiçbir şey gelmiyor. Şöyle 10 tane açtım. Her zaman tek tek mi açıyorum? Yani yok tabii ki. Evet, bayağı battık gibi ya. Battık. Oğlum battık. O zaman nasıl bir kasadan devam edebiliriz? Şuradaki kasaları deneyelim. Evet, şunu en azından token falan veriyor. Ki ben en sevdiğim eventlerden birisidir kendisi. O da bitmek üzere. Neler aldık? Bir şeyler alamadık. Şöyle açalım. Maalesef Cyrex geldi. Böyle iki tane açmaya devam edeyim. Bir kez daha açıp sonra battle oluşturmaya gidelim. Çünkü aşırı sıkıldım kasa açmaktan. Benim için her zaman battle, battle, battle. Ya kazanacaksın ya da kaybedeceksin. Kazanırsan hepsini alırsın ya da hepsini kaybedersin mantığında o da. Hemen şuradan battle'a girelim. Buradan nasıl bir kasa oluşturabiliriz? Şöyle şöyle şundan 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 olmak üzere oluşturalım bayağı. Hepsinden oluşturdum. Hiç canım da sıkılmıyor. Evet, kasayı oluşturduk sonunda. 20 tane kasamız mevcut. 187 dolarlık bir kasa içeriği oluşturduk. Güzel. İlkinden güzel aldık. Şu sticker'dan da güzel bir item alırsam benden daha iyisi yok hocam. Adam 26 dolarlık. Ne, 24 mü? Oha.
Güzel diyelim. Bize de güzel çıksın. Son dakika bir şeyler yapabilir bizimki. Şuraya Mike Tyson'ı koydum. Mike Tyson'ın o maçını keşke izlemeseydim. İnanılmaz üzüldüm yani o videoda. Yayını da zaten doğru düzgün izleyemedim. <clears throat> Neyse, konumuz bu değil. Bakalım neler geliyor. Güzel bir sticker kasasından güzel bir sticker bekliyorum. Alamadım. Güzel. Ama uyuz oldum şuradaki adama, çünkü bütün itemleri o alıyor. Bize bir şey bırakmadı adam. Oh. İşte o bana gelseydi ben comeback atardım. Ama atamıyoruz. Açmaya devam edelim. Biz galiba burada kaybedeceğiz gibi. Şerefimizle acaba. Oy, güzel. Güzel. Ne kadardı o? 40 dolar. Müthiş. Hadi oğlum, buradan da bize bir şeyler ver. Aramızda küçük bir fark var. Onu kapatabiliriz. Daha da kapatamayız. Evet, daha da kapatamayız. Çünkü kasalar bitti. Evet, gördüğünüz gibi siz benim gibi 20 tane rastgele random kasa eklemeyin. Çünkü paranız çöp olur. Yatırım tavsiyesi değildir hiçbir şekilde. 11, 12, 34 oldu. Şunu şöyle deneyelim. Canım benim. Biz mi aldık? Yok. Ananın. Ya küfür etmek de istemiyorum ama ya bu videoda niye bu kadar şanssız oldum ki? Ay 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 ay. Neyse. Bu video bu kadardı millet. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.